Görmeyeceğim ben.
Geldiğinde beni uyarır mısın?
Görmeyeceğim. Hastanın yüzünü görmeyeceğim. Yok. Hı? Evet. Bunu görmeyeceğiz. Bu şey, e, yatarken oyuncak gibi bir gir bir çık, bir gir bir çık. Annesinin aldığı tedavisini bozup bulduğu yere atla.
Saatlikte mi var
Başka birine tabii. Başka birine öğretiyor.
Onun için geldiğinde bana bilgi verebilir misin?
Yedinci şey. Tamam. Altı iki.
Daha yeni zaten iki
Hı hı. Hı hı.
Dur ben yüzüm adı neydi onun? Tamam. Gene onu takip ediyor hocam.
Saat iki buçukta diye ben aşağıda kantinde oyalanıyorum öyle. Daha, hatta
Ben saat birde çağırdım daha sizi.
bir de mi?
Tabii.
E saat ben saatinden önce gelmem.
Unutmuşsunuz. İnsanlar vaktinde gelmiyor ki. Geç gelip muayene arada boşluklar oluşuyor.
Hmm, vallahi bilmiyorum.
Geç geliyorlar. Siz nasılsınız bugün?
Şükür gayet iyiyim. Ne bileyim keşke önce geleydim. Ben de iki saattir o şeyde kantinde çay may içmiyorum.
Tabii. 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 Bugün nasılsınız?
Gayet iyiyim. İki ay önce bir bayan doktor vardı. O iki ay sonra bir daha gelmedi. O yüzden öyle. İlaç var ya öyle.
Risperdal'i kullanıyorsunuz. Günde sekiz miligram, değil mi?
Hı. Dört dört.
Tamam. Başka ilaç kullanıyor musunuz?
Bir de şey. Ak yo yo Akineton.
İğne, iğne var mıydı? Başka bir e, şikayetiniz var mı sağlıkla alakalı?
Yok gayet iyiyim. Herhangi bir şey yok.
Bir sıkıntı yok.
Yok.
Raporunuz çıktı mı?
Rapor. İlaç mı?
Yok, hayır. Ee, he- heyete çıkmıştınız ya rapor.
Ha, evet. Gönderildi de şey olarak herhangi bir işleme konmadı daha.
Gönderilmiş. Hı hı. Hı hı.
Yani yaz tatiline girdik zaten de.
Hı hı. Tamam. Tamam. Oldu.
Bu var var.
İlacınız var mı?
Dört, dokuz kutu yazılıydı iki ay önce de.
Hı hı.
Pardon.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Sizin e, size oyun oynadılar diye söylediniz ya, onunla ilgili bir iş var mı?
Hayır öyle demedim. Siz oyun oynadılar demedim öyle de.
Çocuğu ayarlamışlar diyordunuz ya. Çocuğu bize ayartmışlar.
He, küçük çocuk.
Evet. Yani onu kurtaracağız arkadaşlar.
Ya o sizlik bir şey değildi aslında. Emniyetlik bir işti.
Hı hı.
Size o kadar yalvardım emniyete şey yapın diyerekten.
Hı hı.
Göndermediniz. İyidir madem öyle.
Hı hı.
Hı hı. O, onu o konuda bir gelişme var mı?
Yok, herhangi bir şey yok şu an için.
Aynen olduğu gibi duruyor.
Belki bir şeyler olur işte.
Hmm.
Yani doktorluk bir şey değil yani, o yüzden diyorum da.
Peki. Valla benim öyle ilacınız da varsa onu yazacağım.
Var var.
Eğer başka bir şey yok.
Hani o doktor, o doktor hanım iki ay sonra bir daha gelir.
Durum nedir bir bakalım. Tetkiklerden neye yapmıştır? Barkodunuz var mı?
Heh. Yani durmadan sizleri de böyle rahatsızlık vermek gibi bir şeyimiz de yok da işte.
Yok yok. Ben rahatsız olmuyorum.
Hani emniyete gitmemiz gerekirken doktora geldik.
Evet.
Onu beyan etmiş.
Anladım. Oldu peki, ben başka bir şey sormuyorum. Bir şey diyor musunuz bana?
Hı? Yok, sağ olun.
İyi bir Ramazan bayramı dilerim. İnşallah iyi geçer.
Sağ olun.
Tamamdır.
Yani herhangi, hani o doktor hanım iki ay sonra bir daha gelin dediği için ya da Hüseyin,
Görüşürüz. Tamam. Yani yaklaşık birkaç ayda bir gelirsiniz bize.
yani işte Hüseyin Yumrukçal Bey yok.
Oldu mu? Görüşürüz efendim.
Hı, tamam.
Görüşürüz. İyi günler.
Sağ olun.
Efendim. Buyurun.